Kalesindeki görüntüsü ekrana yansıyor. 6 puan çok önemli. Metalist maçındaki beklenmedik. İşte ilk yarının heyecanıyla birlikteyiz sevgili seyirciler. Tribünde gerçekten büyük coşku var. Bu çok küçük bir bölümü ama genel açıdan görme imkanına sahip olduğum için söylüyorum. Burası Berlin mi yoksa İstanbul'da bir stat mı? Ayırt etmek gerçekten güç. Tribündeki atmosferi bu anlamda geniş açıdan görmenizi isterdim. Ve iki takımın oyuncuları oyun alanına geliyor. Voronin, Köln bu akşam Galatasaray'ımızın çok önemli isimlerinden biri olmasını diliyoruz. Son haftalardaki formuna bir yenisini eklemesini temenni ediyoruz. Gözler yavaş yavaş Nicola Rizzoli'ye dönerken işte iki takımın teknik direktörü Lucien Favre ve Michael Skibbe maç öncesinde bu görüntüyü veriyor ve 90 dakikalık zorlu mücadele başlıyor. Galatasaray'a yürekten başarılar diliyoruz. Ve ilk atak şansı temsilcimizin. Hertha Berlin atağına dönüştü. O bölgede bir top kaybı. Raffael'in pası. Pantelić. Meira karşısında Pantelić ceza alanımızda. Pantelić vuruyor ve De Sanctis. Tempolu başlayan bir oyun. İki takım da ilk 5 dakika itibariyle orta alanı çabuk geçme şansı buldu. Henüz işaret gelmiş değil. Şimdi işaret geldi. Lincoln bıraktı. Şut pozisyonu, Kewell vuruyor dışarıya. Beklentilerin dışında bir organizasyon, serbest vuruş organizasyonu. Ve Lincoln'den uzun mesafeli ve etkili. Baroş'a doğru iyi kontrol. Gol pozisyonu, Baroş ceza alanı. Kaleciyle karşı karşıya. Baroş topu hala kendisinde, vurmadı. Topuk pası isabetli değil. Çok net bir fırsat yakalıyor Sarı Kırmızılar. Pantelic'in şutlarıyla etkili olmaya çalışıyor Hertha Berlin. Bu arada sol kanadı unuttular ve o noktada Kewell sıyrıldı rakibinden. Hücumda çoğalmamız gerekiyor. Baroş var sadece. Kewell orta hazırlığı. Bir anda kalabalık bir şekilde geldiler ve şut pozisyonu Lincoln. Kaleci son anda. Drobný.
İyi bir fırsattı Sarı Kırmızılar için. Dakika 20. İşte Lincoln etkili vuruşlar yapabildiği nokta. Drobný uzanıyor ve kornere gönderiyor. Lincoln kullanacak. De Sanctis dışında tüm oyuncular Hertha Berlin yarı alanında. 4-1'lik galibiyet UEFA Kupası'nda zafere giden yoldu. Okan'ın ve Tugay'ın attığı goller ve o günkü kadrodan sadece Hasan Şaş kaldı. Bu arada ceza alanı dışı müthiş bir vuruş aynı güzellikte çıkarıyor. Lincoln harika vuruyor ve kaleci son anda kornere çeliyor. Müthiş anlar yaşanıyor Berlin'de. İşte Lincoln son derece sert, tam köşeye gidiyor ve son anda uzandı Drobný. Köşe vuruşu kullanıyoruz. 6 oyuncumuz var içeride. Dakika çalışkan isimler şu ana kadar Galatasaray'da verimli oyunlarını sürdürüyorlar. Lincoln. Arda. Arda'nın pası Lincoln ceza alanı. Lincoln yerde, gözler hakemde. Bakıyorum karar ne olacak? Kendisini yanıltmaya yönelik bir davranış olarak nitelendiriyor İtalyan hakem. Ve bu açıdan izlenim penaltı olmadığı şeklinde ya da bir faul olmadığı şeklinde. Bu açı sanıyorum daha net fikir verecek. Maçından gelen son bilgi maçın golsüz devam ettiği yönündeydi. Evet, Kaçar son anda ayağını çekiyor. Kontrolsüz biçimde Lincoln'e doğru gelirken ayağını çekiyor ve Lincoln de kendisini yere bırakıyor. Kewell. Arda. Hakan. İlk yarıda oynanmamış kabul edilen süre 1 dakika ve o süre başladı. Bu arada Galatasaray atağı. Baroş şut pozisyonu. Baroş kalecide kalıyor. Drobny'de kalıyor. Milan Baroš sol ayak. Savunmadan da sekiyor top. İlk yarının son anlarında işte bu gol pozisyonu. Baroş'un şutu ve Drobny.
Sabri tekrar Baroş. Šimunić karşısında Baroş. Orta hazırlığı Baroş. Şimdi yapıyor ortasını. Kademede müdahale. Dönen top Arda. Top onda kalmadı. Šimunić. İlk yarıyı bitirme hazırlığında Rizzoli. Ve ilk yarı bitti değerli seyirciler. Hertha Berlin 0, Galatasaray 0 ilk yarı sonucu. İkinci yarı başlamak üzere. Galatasaray ilk yarıdaki 11 ile sahada. De Santis'i bekliyor İtalyan hakem. Şimdi De Santis yerini alacak ve ikinci yarı başlayacak. Evet, ikinci yarı başladı. Galatasaray'a başarılar. Dışı kullanacak. Tehlike var kalemizde son anda. Savunmasında müthiş bir müdahalede bulundu Hakan. Dárdai içeriye, yine Hakan. Ve şimdi Galatasaray'ın karşı atağı başlıyor ve Lincoln. Lincoln süratli. 4 oyuncuyla geliyoruz. Savunmada 4 oyuncu Hertha Berlin'de. Lincoln solunda Baroš. İçeride Kewell, geriye doğru Arda. Şut pozisyonu. Aşırtma vuruş ama kaleci çabuk döndü. Pantelić. Ebert. Tekrar Voronin ceza alanımızda geriye doğru. Tehlike var. De Santis. Son derece sert bir vuruş. Müthiş uzanıyor ve gole izin vermiyor De Santis. İkinci yarıda ilk yarıda bulamadıkları pozisyonları buluyorlar. Kaçar böyle vurdu. De Santis gole izin vermedi. Köşe vuruşu kullanıldı. De Santis çıktı. Kafa vuruşu out. Cícero yine bir taç daha. Yine Arda'ya doğru. Arda döndü. Arda ortaladı. Ceza alanı Baroş yükseldi. Dönen top Kewell. Atak devam ediyor. Çaprazda. Bir orta daha. Gözler hakemde, penaltı mı? Evet, penaltı. Penaltı, penaltı. Galatasaray için öne geçme şansı dakika 67.
Bir de sarı kart. Arne Friedrich. Galatasaray Berlin Olimpiyat Stadında penaltı kazanıyor. Dakika 68. İşte Kewell'ın ortası. Bu pozisyon ve Von Bergen değerli seyirciler. Von Bergen kolunu kaldırıyor ve tereddütsüz penaltı noktasını gösteriyor. Bu pozisyon sonunda Rizzoli. Şimdi Galatasaray için öne geçme şansı. Drobný yerini alacak. Kritik bir an. Çok büyük bir avantaj yakalayacağız. İkinci turun kapısını açacağız. Milan Baroš. Ligde 8 golle Galatasaray'ın en golcü ismi. Hakem işaretini vermek üzere. Kritik bir an. Şu anda 69. dakikaya girdik. Baroš işareti aldı. Baroš, Baroš ve gol! Milan Baroš, Galatasaray Almanya'da, Berlin'de 1-0 önde. Bu manzarayı görmelisiniz. 45 bin futbol sever, 45 bin Türk Berlin Olimpiyat Stadında müthiş bir manzara.
Tor für Galatasaray Istanbul. Torschütze der Spieler Nummer 15, Milan Baroš. Penaltıdan Galatasaray'ın golü.
Milan Baroš
Milan
son derece etkili. Kaleci ve top ayrı köşede. Ve Galatasaray 1-0 önde. Gol anında işte Skibbe biraz soğukkanlı görünürken golün sevincini böyle yaşıyoruz. TRT1 ekranlarında milyonlar golün sevincini birlikte yaşıyoruz. O noktada Von Bergen bırakmadı. Arda. Barış. Şut pozisyonu. Barış kaleye baktı. Out. Voronin. Hertha Berlin etkili geldi. Şut pozisyonu. De Sanctis uzandı, out. Pál Dárdai.
Orta geliyor uzak noktaya, De Santis çıktı, müdahale edemedi. Son anda Servet. Top kaleye doğru yönelmişti ve Servet'in yerinde müdahalesi. Metalist maçında da çok iyi oynamış ama talihsiz bir pozisyon yaşamıştı. Az önce çok kritik bir müdahaleye imza atıyor Servet Çetin. Son 15 dakika köşe vuruşu kullandılar. Šimunić kafayla içeriye, son anda De Santis. Üst üste pozisyonlar buluyor Hertha Berlin. İşte Simunic'in kafa vuruşu. De Santis biraz öndeydi ama çabuk döndü. Voronin kullanıyor yine. Voronin ve Servet çevirdi. Bir kez daha kafayla içeriye. Mehmet. Hakan. Baroş. Kewell öylesine uygun durumda ki Baroş oraya atabilecek mi? Kewell çok uygun. Şimdi oraya doğru. Sabri atağa destek verdi. Arda içeride. Sabri kanatta. Baroş daha da içeride. Sabri'nin olduğu yere hücumda ceza alanında oyuncumuz yok. Geriye doğru. Şut pozisyonu. Arda kaleye baktı, vurmadı ve pas hatası. Cícero. Temponun yükseldiği anlar. Hertha Berlin'de savunma güvenliğinin de azaldığı anlar Galatasaray'a yeni şanslar getirebilir. Bu arada savunmada da dikkatli olmamız gerekiyor. Voronin. Kaçar. Şut pozisyonunda. Derinlemesine içeriye, tehlike var kalemizde. De Santis çıktı ve aldı. De Santis sakatlanıyor. Zaman zaman eleştirilse de Morgan De Santis kritik müdahalelere imza atan bir kaleci. İşte bu pozisyonda bakın, sakatlanma pahasına böyle uzanıyor. Önemli bir şey yok. Bu da biraz önce bir önceki pozisyon. Kaçar'ın vuruşu, De Santis müdahale edemiyor ve Servet kornere gönderiyor. Bu arada Servet'in bir işareti oldu kenara doğru. Bir oyuncu değişikliği olacak az sonra. Emre Güngör oyuna girecek. Milan Baroš yine bir top kaybı. Baroş. Lincoln. Metalist Kharkiv Olympiakos 80. dakika 0-0. Kewell ceza alanında. Kaçar'la mücadelesi, bırakmadı Kaçar. Dönen top Lincoln'un önünde kaldı. Lincoln ceza alanında kaleye baktı. Drobný. Ve Nonda kalan süre içinde görev yapacak.
İşte Milan Baroš 69. dakikada böyle seviniyor ve sevindiriyor.
85. Spielminute, Auswechslung bei Galatasaray Istanbul.
Penaltı vuruşundan Galatasaray'ı 1-0'lık üstünlüğe taşımıştı Milan Baroš.
Ist der Spieler mit der Nummer 15, Milan Baroš.
Alkışlar ona ve Nonda oyunda. Dakika 87. Kaçar. Voronin. Etkili olabileceği bir nokta Hertha Berlin'in ceza alanımızı içi. Gol pozisyonu De Santis. Domochivski'nin vuruşu etkili değil. Ceza alanı kalabalık, geriye doğru. Vuruş sert. De Santis dönen top. Ceza alanı karambol anı. Ve son anda tehlikeyi uzaklaştırıyoruz. Hertha Berlin'lerin yine penaltı beklentileri var. Ve derin bir nefes alıyoruz. Şu anda Friedrich ve Cícero ikilisi hakemin yanında değerli seyirciler. Pozisyonu izliyoruz. Bu da bir başka açı. De Santis riske girmek istemedi. Uzaklaştırmak istedi. Çift yumrukla müdahalesi. Raffael Barış mücadelesinde de Raffael hakeme dönüyor. Ama Rizzoli oyunun sürmesini istiyor. Kaçar. Bırakmıyor. Bravo Meira. Voronin. Sanıyorum son bir atak şansı olacak bu. Voronin ortaladı. Serveti aşan top, karambol anı. Dárdai şut pozisyonu. Son anda Emre. Bir orta daha geldi. Yine Emre. Ceza alanı dışı. Vuruş sert. Dönüyor savunmadan. İnanılmaz bir pozisyondu. Şimdi ani atak şansı Lincoln sıyrılamıyor. Uzun mesafeli pas. Gol için yükleniyor Hertha Berlin ama iyi kapanıyoruz. Metalist Kharkiv Olympiakos maçı 1-0 bitti. İşte pozisyon, Friedrich'in vuruşu. Bu pozisyonda penaltı beklediler. Bir hayli tartışmalı pozisyon var gerçekten de Hertha Berlin Galatasaray mücadelesinde. Ve hakem 90 dakikayı bitiriyor sevgili seyirciler. Galatasaray Berlin'de 1-0 kazandı. 69. dakikada Milan Baroş'un penaltıdan attığı gol. Galatasaray UEFA Kupası'nda yoluna emin adımlarla devam ediyor. Ve Sarı Kırmızılar grubu 4 maç sonunda 9 puanla tamamlıyor. Hertha Berlin'de oyuncular Nicola Rizzoli'nin yanında maç sonrasında. Galatasaray galibiyetin sevincini yaşıyor ve ikinci turun sevincini yaşıyor. İki Çek oyuncu Drobný ve Milan Baroš maçta penaltıda karşı karşıya geldiler. Milan Baroš vatandaşını mağlup etti. Galatasaray Hertha Berlin'i 1-0 yendi ve böylece Sarı Kırmızılar ikinci tura yükseldi.